Kalitesiz bir hayat çok korkunç ya. Cehennemin diğer adı. Mesela dün konuştuk. Asya'da kalite yoktur. Asya halkları kaliteye de önem vermezler genelde. Yani içlerinde tabii kaliteye önem verenler oluyor ama ezici çoğunluk kaliteye önem vermez. Pakistan, Hindistan falan. Yani Çin de öyle. İtalyan mallarını falan taklit ediyor falan. Yani rezalet paçadan akıyor. Dolayısıyla Şangay Paktı bilmem ne falan kalitesizliğin diğer adıdır. Önce kaliteye özenip sonra kalitesiz yaşayacağını anlayınca ne yapalım Şangay Paktı'na girelim bari dersen bu dehşet verici olur. Sonuna kadar kaliteyi elde etmek için direnmesi lazım ilgililerin. Mesela Resulullah çok kaliteliydi. Sahabeler çok kaliteliydi. O devrin en kaliteli insanlarıydı. Hazreti İbrahim çok kaliteliydi. Her şey kaliteliydi.
Evet.
Önce kaliteli insan yetiştirmek, kaliteli fikir geliştirmek, kaliteli fikre uymak, kaliteli fikre direnmemek, kalitesiz fikirleri, kalitesiz düşünceleri savunmamak, kalitesiz insanların peşinden gitmemek önemli.
Evet.
Ama hakikaten çok memnun oldum o kaliteyle ilgili girişimlerine.
Maşallah.
Yıllardır kalite konusunu anlatıyorsunuz fakat geçen hafta da özellikle Kalite Bakanlığı ile ilgili yazınız yayınlanınca hemen konuyu gündeme getirmeleri çok iyi olmuş oldu.
Tabii yani Kalite Bakanlığı'nın bir an önce kurulması lazım.
Evet.
Kalite Bakanlığı fikirde, insanda, binada, bahçede, ticarette, her yerde kaliteyi esas alan bir politika izlemesi lazım. Devletin milli politikası olması lazım kalite.
İnşallah.
Yani bir sofra ortamını düşünün. Kalitesizse insanın midesi bulanır. Değil mi? Kalitesiz bir toplantı, kalitesiz bir bina, kalitesiz bir kıyafet hep insan içini sıkar.
Doğru.
Izdırap verir insana. Kalite insan içini açar. Dünya nimetidir.
Evet.
Ya güzelliğin diğer adıdır kalite.
Siz daha önce belirtmiştiniz. Avrupa'da, Amerika'da da parklarda insanlar piknik yapıyor ama çok hoş, kaliteli bir görüntü oluşuyor. İnsanların kalitesinden dolayı.
Yani kalitesizliğin ipini bıraktın mı o derin bir kuyu gibidir. Rezilliğe doğru gider de gider. Kepazeliğe doğru gider de gider.